Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Okan. Arkadaşlar, videolarımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugünkü, yani bu videodaki konumuz dört tane konumuza geçiyoruz. E, Clear'e kadar bitirdik. Bu arada dışarıda çocuklar oynuyor ve çok bağırıyorlar. Altlarına gerçekten de özür diliyorum ama yapacak bir şey de yok. Şimdi bu dört e, tek tek inceleyelim ya. Hepsini birden üstün körü bahsetmektense yavaş yavaş inceleyelim. Şimdi ilk olarak kopyalama e, şeyim var benim, komutum var. Komutlu, bu komutu bildiğim için direkt anlatacağım ben size. E, C P komutum copy'nin kısaltılması, kısaltılması zaten. Ben C P yazıp işte m-, kopyalamak istediğim dosyayı yazıyorum. İşte hangi dosyayı kopyalamak istiyorum? Örnek veriyorum. okan nokta T X T. Ben okan nokta T X T yazıyorum. Burada işte my cool file demiş arkadaş. Sonra bu dosyayı hangi dizine kopyalamak istiyorum? Bunu yazıyorum. Yani bu üç aşamayı yaparak ben dosyalarımı kopyalayabiliyorum. Gelin hemen deneyelim. İki tane terminal açtım. Hop, pardon. C P'de kalmıştır inşallah. Evet. L S diyorum. Şimdi diyelim ki ben genel klasörümün içerisine L S dedim. Boş gördüğünüz gibi. Genel klasörümün içerisine listeyi kopyalayacağım. Liste nokta T X T'yi kopyalayacağım. Nasıl kopyalayacağım arkadaşlar? C P yazıyorum. Kopyalamak istediğimi belirtiyorum. Sonra liste nokta T X T adını yazıyorum. Dosyamın adını. Kopyalamak istediğim dosyanın adını. Ve ardındansa kopyalamak istediğim dizini yazıyorum. Genel klasörümü yazıyorum ve slash'ımı koyuyorum. Sonrasında enter dedikten sonra benim için zaten kopyalama işlemini yapacak. Bakalım. L S dedim. Liste nokta T X T'yi gördünüz. Kopyalama bu kadar. Ben farklı yerlere de kopyalamak istediğimde ne yapıyorum? Tekrardan path'imi değiştiriyorum. Farklı bir yerdeki dosyayı kopyalamak istediğimde ise liste nokta T X T'yi daha ayrıntılı bir path yolu giriyorum. İşte slash'ın içerisinde, home'un içerisinde, okan'ın içerisinde, dokümanların içerisinde şu dosyayı şuraya kopyala diyorum. Şimdi önemli bir konumuz daha var. Şu bunun son, bundan sonra göreceğimiz diğer komutlarda da bunu kullanabileceğiniz bir olay. Joker karakterler dediğimiz karakterler var. Joker karakterler bizim işlemimizi kolaylaştırıyor. Nasıl kolaylaştırıyor? Ben bir dizinin içerisindeki tüm şeyleri kopyalayacağım diyelim. Dizinleri kopyalayacağım, dosyaları kopyalayacağım veya üzerinden bir işlem yapacağım. Bu konuları anlatan bir konu Joker karakterler. Bunu ChatGPT'den öğreneceğiz. Diyebilirsiniz haydi Okan ne oldu? Arkadaşlar ChatGPT de güzel anlatıyor bazı konuları. Şimdi yalan yok.
Şimdi bizim joker karakterlerimiz dedim ya, işimizi kolaylaştıracak. Nasıl işimizi kolaylaştıracak değinelim. Burada üç tanesine değinmiş işte, yıldız, soru işareti ve köşeli, köşeli parantez. Ondan sonrası tamamen bizim zevkimize kalmış, araştırarak öğrenebileceğimiz konular. Ben örnek veriyorum. Yıldızı kullanarak bir dizideki sıfır veya daha fazla karakterle eşleşir. Nasıl oluyor bu, anlatayım. Benim iki tane T X T dosyam var değil mi? Liste nokta T X T, obi nokta T X T. Hatta bir tane daha oluşturalım. Touch okan nokta T X T. Şimdi benim üç tane T X T dosyam var bu klasörümde. Gördüğünüz gibi obi, okan ve liste nokta T X T. Ben bu üçünü aynı anda kopyalamam gerekiyor genel dosyama. Nasıl yapacağım biliyor musunuz mu? C P diyorum, yıldız diyorum. Sonu neyle bitiyor? Üçümün de nokta T X T ile bitiyor değil mi? Veya sadece T X T ile bitiyor. Fark etmeksizin. Yıldız nokta T X T yazıyorum ve diyorum ki bu kıl-, bulunduğum klasördeki tüm T X T dosyalarını al. Genel no-, genel klasörümün içerisine kopyala. Bu kadar basit. L S dediğimde gördüğünüz gibi üç klasörüm de genel klasörümün içerisinde bulunuyor artık. İşimi kolaylaştıran çok güzel bir joker elemanı. Sonra soru işareti var. Bir dizedeki tek bir karakterle eşleşir. Yani tek bir harf, tek bir rakamla eşleşir. Ee, örneğine bakalım. Diyor ki C P dosya soru işareti nokta T X T. Ee, bu ne demek biliyor musunuz mu? Dosya nokta A mı? Dosya nokta T mi? Yani ben dosyaya kadar gelmiş ama dosyadan sonrasını kopyalamak istiyorum. Anlatamadım biliyorum. Şimdi anlatacağım, merak etmeyin. Ben şimdi touch okan bir nokta T X T, touch okan nokta iki, okan iki nokta T X T ve, e, okan büyük A nokta T X T yaptım. Şimdi ben buradakileri siliyorum. Şimdi R M komutunu da göreceğiniz zaten, onda sıkıntınız yok. Genelimin içerisinde liste dedim, gördüğünüz gibi genelimin içi boş. Ama burada üç tane dosya ekledim. Ne? Okan bir, Okan iki ve Okan büyük A nokta T X T. Ben bu listeyi kopyalamak istemiyorum. Bu listeyle benim işim yok. Hatta bir tane de kopyalama diye bir tane oluşturdum. Boşta nokta T X T. Ben normalde yıldız nokta T X T kullandığımda ne olacak arkadaşlar? Buradaki tüm T X T dosyalarımı işte boşta nokta T X T, liste nokta T X T, O B nokta T X T, okan, okan iki, okan A, okan nokta T X T'nin hepsini kopyalayacak. Ama bunun yerine ben sadece şu üçünü kopyalatabilirim. Nasıl yapacağım bunu da? C P diyorum. Okan soru işareti nokta T X T.
Ben burada ne diyorum biliyor musun? Okan'ı bul. Okan'dan sonra bir tane karakter daha var. Onu da al. Sonra nokta text olan kısmı da al. Bu dosyaların hepsini buraya kopyala. Geliyorum. Genel diyorum. L S dedim. Hemen genel klasörümün içerisine girdiğimde baktığımda gördüğünüz gibi Okan bir, Okan iki ve Okan büyük A nokta txt'lerimi sadece görüyorum. Diğer T X T dosyalarına konu şey yapmıyorum. Ellemiyorum. Neden? Benim soru işaretim sadece tek bir harfimi, tek bir rakamımı ele alıyor. Bilginiz olsun. Sonra arkadaşlar köşeli parantez var. Köşeli parantezde neymiş bakalım. Ee, içindeki herhangi bir karakterle eşleşir. Yani dosya nokta bir iki üç falan demiş. Gelin bunu da anlatayım. Anladım bakarak. Hemen gelip önce bunları silmem lazım. R M Okan bir, Okan iki, Okan A. Üçünü de sildim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi do-, klasörümün içi boş. Ben yine bu üçünü kopyalayacağım. Ama sadece bir ve ikisini kopyalayacağım şimdi. Normalde soru işareti dediğimde büyük A'yı da alacaktı ya. Ben sadece bir ve ikisini kopyalayacağım arkadaşlar. Ne yapıyorum? C P diyorum. Okan diyorum. Köşeli parantezimi açıyorum. bir, iki yazıyorum. Bakın burada gösterdiği gibi. Nerede bu? Nokta text diyorum. Ben burada ne diyorum biliyor musun? Okan'dan sonra bir geçen, iki geçen, üç geçen, işte A geçen tüm sayıları al. Ben burada listeliyorum hangilerini kopyalamak istediğimi. Sonra geliyorum. Genel diyorum. Genelin içerisine kopyalıyorum. Şimdi L S dediğimse, dediğimde ise sadece Okan bir T X, Okan iki T X'yi görüyorum. Joker karakterlerim de bu kadardı. Üstünden bahsettiğim iyi oldu benim için. Şimdi gelelim. Dışarıdaki sesler için gerçekten de özür dilerim arkadaşlar. Çok geliyor farkındayım ama umarım rahatsız etmez sizleri. Bu geçerli dizindeki JPEG uzantılarını, resimlerine vesaire vesaire yukarıdakini anlatıyor. Şimdi gelelim diğer konuya. Yararlı bir komut R bayrağı yani, e, parametresi. Bu bir dizin içindeki dosyaları ve dizin öz yanında olarak kopyalar. Belgeler dizininde birkaç dosya içeren, e, bir C P yapmayı deneyin ve içerisindekilerini yenileyin. Şimdi bu biraz karışık ama anlatacağım. Ee, şöyle bir şey yapabiliriz. C D indirilenler. Benim indirilenler klasörümü görüyorsunuz arkadaşlar. Çok fazla kalabalık. Ama bunların hepsini kopyalamak istiyorum. Şimdi ben nasıl yapacağım? Peki hepsinin dosya uzantısı farklı. Gördüğünüz gibi JPEG var, J P var, işte nokta deb var, S H var vesaire vesaire. Bunları kopyalamanın yolu işte bizim burada gösterilen R'yi kopyalamak. Recursive demek yani yenileyerek kopyalıyor. Ne yapacağım arkadaşlar? C P diyeceğim. Tire R koyacağım.
Klasörümü belirtiyorum. Hangi klasörümü kopyalayacağım? İndirilenler klasörümü kopyalayacağım. Peki bunu nereye kopyalayacağım? Genelin içerisine kopyalayacağım. Basıyorum. Bu tabi bastıktan sonra biraz süre istiyor bizden. Beklememiz lazım. Şimdi bunun bitmesini bekleyeceğiz. Bakalım L S dediğimizde ne kadarı? Bakın yavaş yavaş geliyor. C D indirilenlere girdim. Evet. Şimdi diyeceğiniz Okan e, neden indirilenler oldu? Çünkü ben hangi klasörümü kopyalamam gerektiğini belirttim ya. Direkt klasörümü klasörümün içerisine kopyalattım. Bu sayede ne oldu arkadaşlar? Benim indirilenler klasörümün tamamı genel klasörümün içerisinde. Hop, pardon, L S dedim. Ben bir klasörü başka bir yere kopyaladım. Gelelim diğer komutumuza. Dikkat edilmesi gereken bir husus, bir dosyayı aynı dosya adına sahip bir dizine kopyalarsanız dosyanın üzerine kopyalayacağınız şey yazılacaktır. Eğer yanlışlıkla üzerine yazılmasını istemediğiniz bir dosya varsa bunu tire i yaparak kontrol edin. Yani bu bir kontrol mekanizması. Şöyle yapalım. Yukarıdaki komutu tekrar girelim ama bir tane daha parametre ekleyelim. Tire i ekleyelim. Enter dediğimde bakın bana sorular soruyor. Diyor ki böyle bir dosya var, üzerine yazılsın mı diyor. Enter dersem yazılacak. No desem, işte n desem yazılmayacak arkadaşlar. Ben n dediklerim yazılmayacak, y dediklerim yazılacak. Hani böyle tek tek soruyor. Şu dosyanın üzerine yazılsın mı? Var o dosya. Böyle bir dosya bulunmaktadır, yazılsın mı? Tire i dersem bunu sağlıyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi gelelim. R M R indirilenler, hop L S, evet, e, R M Okan bir ve Okan ikiyi silelim. Bu kopyalama komutumuz bu kadardı. Umarım anladınız. Anlamadıysanız lütfen bu sayfaya gelip burayı tekrardan okuyabilirsiniz. Veyahut da ChatGPT'ye sorabilirsiniz. E, Linux'ta C P komutunu bana anlatır mısın diye. Şimdi arkadaşlar move dediğimiz bir komut var. Bu komutumuz bizim birkaç işimize yarıyor. Hem taşımamıza hem dosyanın adını değiştirmemize yarıyor. Bakalım burada neler anlatmış. Evet, Türkçe çevirmesini bekliyorum sayfayı. E, çev çevirme tamamdır. Dosyaları taşımak ve yeniden adlandırmak için kullanılır. Bayraklar ve işlevsellik açısından C P komutuna oldukça benzer. Aslında oldukça benzer değil, tıpatıp aynı diyebiliriz. Sadece bir iki fark var. Diyor ki Dosyaları şu şekilde yeniden adlandırabilirsiniz diyor. Yani ben M V yazıp dosyamın eski ismini, yani şu anki aktif ismini ve vermek istediğim ismi yazmam yeterli olacak. Gelin verelim. L S dedim. Pardon, L S dedim. Ben örnek veriyorum. Daha demin oluşturduğum Okan nokta büyük A'yı, Okan büyük A'yı Okan üç nokta T X T'ye çevirmek istiyorum. M V dedim. Okan büyük A dedim. Nokta T X T. Ben ne yaptım biliyor musun? Move dedim. Move dedikten sonra Okan büyük A dedim. Ben bu dosyamın ismini değiştireceğim bildirisini veriyorum. Peki ne olarak değiştireceğim? Okan nok-, Okan üç nokta T X T. Enter dediğimde gördüğünüz gibi Okan büyük A gitti. Okan üç geldi. Artık dosyamın ismi benim Okan A değil, Okan üç. Sonra dosya taşıma. Farklı bir dizine taşımak istediğimizde hani dosyayı kopyalamak değil, bakın taşımak. Direkt o dizine ko-, taşıyacağım. Yine Okan üçü genel dosyama taşıyacağım. M V dedim. Okan üç klasörüm dedim. Yani dosyamı belirttim. Hangi klasöre taşıyacağım? Genele. Ben ne yaptım? Komutumu girdim. Dosyamı belirttim ve dizinimi belirtiyorum. L S dedim. Sonra L S dediğimde gördüğünüz gibi Okan üç nokta T X T'yi taşımış oldu. Şimdi buradaki konumuz ne? Birden fazla taşımak istediğimizde de dosyaların adetini belirlememiz yeterli. Ve hangi dizine taşıyacağız böyle. Dizinleri de yeniden adlandırabiliriz. Hani sadece, e, şey olarak düşünmeyin. Bir tane dizin oluşturmadan önce bakalım boş. Ha, denemeler diye bir tane dizinim var benim burada. L S dedim. Şu mavi olan denemeler dizinimin adını değiştireceğim. Ne diye değiştirmiştim? M V denemeler, işte dene ula diye değiştirdim. Örnek veriyorum. L S dediğimde bakalım. Denemeler gitti ve dene ula geldi. Gördüğünüz gibi. Ya bir diz-, e, klasörün ismini değiştirdiğimizde veya bir klasörü taşıdığımızda yine tire i'yi kullanabiliriz C P'deki gibi. Bu ne işe yarıyordu bizim? Sürekli o konuyu soruyor bize. Şu dosyada içinde geçerli mi? Bu dosya içinde geçerli mi tarzında. Burada anlatılan neymiş bakalım. Diyelim ki bir önceki üzerine yazma için dosyayı M V yapmak istediniz. Bu dosyanın yedeğini de alabiliriz. Buna tire b diyerek. Yani ben bu dosyayı taşıyacağım veya ismini değiştireceğim ya, ama bu do-, klasörümün veya bu dosyamın yedeğini, yani kopyasını almak istiyorum. O zaman da tire b'yi kullanarak çok rahat bir şekilde alabiliyorum. Burada bir tane soru var. Soruya bakalım.
Çevirmedi. Bakalım sorumuz neymiş? Kedi adlı bir dosyayı köpek adlı bir dosyayı nasıl yenilerim? Tamamdır. Mv cat dog dediğimde gördüğünüz gibi cevabı kabul etti. Şimdi make make directory dediğimiz, yani bir dosya oluşturma, bir dosya diyorum pardon, klasör oluşturma komutumuz var. Ben klasörler oluşturabilirim. Nasıl klasörleri taşıdığım gibi veya bir klasörün adını değiştirdiğim gibi sıfırdan da bir klasör oluşturabilirim. Bunun için de mkdir komutunu, yani make directory komutunu girmem yeterli. Genelin içerisine yapacağım bunu. L S dedim. Bu klasörümde genel iki olsun, örnek veriyorum. Mkdir diyorum. Ee, genel iki diyerek bu klasörümü oluşturdum. Hatta ben bunu şey yapabilirim. Genel iki değil, genel üç olsun, genel dört olsun. Birden fazla da böyle yan yana klasörlerimi belirterek klasör ismini oluşturabilirim. Ee, bir de şöyle bir şey yapabiliriz. Diyelim ki ben genel dört değil genel beş oluşturacağım. Genel beşimin içerisinde de genel bir oluşturacağım. Yani klasörümün içerisinde farklı bir klasör daha oluşturacağım. Bir klasör oluşturacağım. Bunun içerisinde de farklı bir klasör olacak. Bunun için de tire p parametresini kullanıyorum. Nasıl yapacağım? Mkdir diyorum. Tire p diyorum. Ee, genel beş içerisine hemen slash'tan ayırdım. Genel bir diyorum. L S dedim. Genel beşi gördüm. C D genel beş diyorum, pardon. Ve burada genel biri görüyorum. Çok rahat bir şekilde işlemi yaptım. Şimdi gelelim remove komutuna, rm. Rm komutu biraz arkadaşlar Linux'ta sıkıntılı bir komut. Ee, yanlış kullanım sırasında artık o sorunlar çözüldü gerçeği ya. Şöyle diyeyim, eskiden tüm sistemi silebiliyordun ama artık soruyor sana, emin misin bak şu klasörün senin için önemli bir klasörün diye soruyor. Yani Linux akıllandı. Diyor ki şimdi sanırım birden çok dosyamız var. Evet, dosyalarımız, klasörlerimiz var, oluşturduk. Şimdi bunları nasıl sileceğiz? R M'yi kullanarak. Bir dosyayı silmek istediğimizde ne yapıyoruz arkadaşlar? Direkt R M yazıyoruz. Yani remove'un kısaltılmış olan R M yazıyoruz. Şöyle geri gelelim. İşte okan nokta üç, okan üç nokta T X T'yi silelim. R M yazıyorum. Klasörümü, e, dosyamın adını yazıyorum ve enter diyorum. L S dedim. Gördüğünüz gibi okan nok-, okan üç nokta T X T silindi. Bunu silmemi sağlayan komutum da R M. Sonra arkadaşlar bakalım neyden bahsediyor. Neyse ki bazı güvenlik önlemleri vardır. Böylece sıradan bir kişi bir sürü önemli dosyayı kaldıramaz. Yazmaya karşı korumalı dosyaları silmeyi ona isteyecektir. Ee, bakalım.
Bunların hiçbirini önemsemiyorsanız bir grup dosyayı kesinlikle kaldırabilirsiniz. Diyor ki sen diyor e, dosyaları ve şeyleri silmek istediğinde, örnek veriyorum, genel beşi silelim. Burada bir hata verdi. Diyor ki bu bir dizin veya bir önemli dosya olabilir. Bu önemli dosyayı da sildirmeyecek. Ama sen rm f dediğinde ve genel beş dediğinde, pardon, genel üç dediğinde a silmedi. Neden silmedi? Ben yanlış mı anladım? Bunların hiçbirini önemsemiyorsunuz ve bir grup dosyayı kesinlikle kaldırmak istiyorsunuz. Anladım. Ee, şöyle yapalım. C D diyelim. Burada Okanlar vardı. R M dedim. F dedim. İşte okan nokta bir, okan nokta iki. Bunlar diyelim önemli dosya ama silinmiyor. Silmek istediğimde enter diyorum. F komutunu kullanarak siliyorum. Gördüğünüz gibi. Sonra i dediğimiz bir şey var. Diyor ki force seçeneği R M'ye yazma korumalı olsun ya da olmasın, tüm dosyaları kullanıcıya sormadan kaldırmasını söyler. Uygun izinlere sahip olduğu sürece. Ha, direkt silmeyi mi yarıyor? Bakalım. L S R M i genel nokta beş dediğimde silemeyecek. Dizinin silmede bu değildir. R M R komutunu çalıştıracağız da. C D gelelim geri. Obi nokta txt'yi silelim. R M i dediğimde, obi nokta txt dediğimde gördüğünüz gibi ben i'yi sorduğumda yine C P komutumdaki gibi ne yapıyor? Bana soruyor. Diyor ki bu dosya kaldırılsın mı? Yes dersem L S dediğimde obi nokta txt'yi kaldıracaktır. Şimdi ben bir dizini silmek istediğimde recursive e, fonksiyonu yani tire r'yi kullanmam lazım. Şimdi silemedim, o genel var ya, bu genellerin hepsini tek tek sileceğim. Rm tire r deyip, oh, pardon, belirtiyorum. Genel dördü silelim ilk önce. Ve gördüğünüz gibi genel dört gitti. Genel on iki, genel yok pardon on iki dedim. Genel iki, genel üç ve genel beş var. Ve ben R M yerine rmdir'i de kullanabilirim. Yani make directory yerine rm remove directory tire r komutunun diğer adı. Ben buraya genel e, üçü sildireyim. Bir şey merak ettim. Rmdir deyip genel beşi silebilecek mi acaba? He, bakın burada diyor ki bu dizin boş değil. Bunu silemezsin diyor. Bir klasörün içerisinde klasör varsa veya dosya varsa ben bunu rmdir ile silemiyorum. Ama tire r ile silebilir miyim? Bakalım.
Aynen öyle. Ben tamamen kaldırmak istiyorsam ve içindeki dosyalar da varsa ben bunu rmdir yerine rm r kullanmam daha mantıklı. O zaman rm r kullanmam, yani kullanmayı öğrenmem daha mantıklı olacak. Bunu sildiğimde klasörümün içi artık boş olarak görüyorum. Bu videomuzda bu kadardı arkadaşlar. Ee, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Zaten iki, dört, altı tane komutumuz kaldı. Kalın sağlıcakla.